Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Sampdoria ile Inter karşı karşıya geliyor. on puanla düşme potasında yer alan Sampdoria son on maçtır kazanamıyor. İç sahada yedi maçtır kaybeden Sampdoria'nın Inter karşısında da işini zor görüyorum. Lider Napoli'nin on altı puan gerisinde ikinci sırada yer alan Inter son üç resmi maçını da kazanmayı bildi. Sampdoria karşısında da kazanıp galibiyetlerini sürdürmek isteyen Inter'i galibiyete yakın görüyorum. M S iki bir nokta yirmi beş yirmi iki kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.